Yanından geç ya. Geçeceğim buraya gel.
Demek ki almadı kalktı. Hadi ulan bir tane sen kaldır bakayım. Ana!
Aldım. Sen?
Ben de aldım. Buraya birikmiş ya. Gel, benimle gel.
<laughs>
Köpeklerden.
Ne? Hangi köpek?
Ya bizim köpeklerden şey kaçayım.
Kaçsın, sıkıntı yok. Nasip de varsa o kendi kal.
Aha.
Yüksek abi.
Dönüyor anasını. Çok oynak bir şey hayvan ya.
Yüksek abi. Allah Allah.
Amınım adam ama
<laughs> Döndürürüm böyle.
döne döne gidiyor amına koyayım.
<laughs> Sana döndürürüm böyle, sen merak etme. Elleme, zevkimizi atak, boş ver.
Ya tabii canım. İkimiz bir kestik vallahi. <laughs> Ben de kesmedin diye attım lan. Heh, tam oralarda. Hadi kızım.
Getir Laura, getir.
Gel. Al kızım, al, aport, aport. <laughs> Ben de vallahi atmayacağım diye şey yaptım ha. Al aport. Al gel. Al gel kızım, al gel. Nerede amına koyayım şuna bak. O kızım nerede kendine?
Gel. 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 Hadi kızım. Gel. Alayım mı dursun mu?
Gördüysen al.
Gördüm.
Al. Aferin bir korku. Parçalanmamış herhalde.
Yok yok.
Olacak olacak abi, olacak.
Şuna bak ya. Kameraya çekemedim ama sonunda çektim. Göçlerden. Bu seneki göçlerden kaldı. Bak orada bir tanesi de vurdu. Ya Yunus abi var ya. Ne taraftan sıkacağımızı bildik yok.
Aha. Ablam gel.
Getir, getir, gel, gel, getir, getir, getir kızım. Getir, getir, getir. Al getir. Hadi gel. Al getir. Şşt, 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 şşt. Gel. Gel, gel. Bak, bak, gel. Şşt, Dora. Dora.
Az daha kaçıracaktık mı?
Kaçırmıyorum abi.
Ben de tam fotoğraf alacak. Şerefsiz işte ön kesmesini çok iyi seviyor.